Tamam, şimdi ha. Aç.
Voel je niet?
He. İlk, ilk kez Hollanda mutfağını gördüm, hiç unutmam. Her taraf kapak. Hiçbir yerde telek yok, perde yok. Pirinç, zeytinyağı, fasulye, her şey dolapların içinde. Düzenli bir hanım mı? Acaba hangi alışverişleri yapmış? Meraktan insanların gözleri aç olur tabii. Yemek masaya gelinceye kadar dikkatli olmak lazım. Ne pişmiş, ne pişmemiş. O zamana kadar kapının arkasında. Aa, İyi iyi kimseler görmüyor dağınıklığımı. Teşekkür Hollanda. Evet. Ey gidi günler, ne günlerdi. Hediyeler dolardı arabanın içine, tıka basa. Tümsekten geçerken kapıları tutardık. Bir yerlere sığmazdık. Her şeyi atsak kapıyı dökülecekti. <laughs> Annem her şeyi alıyordu. Annemin ağzı teşekkür ederim diyordu. Ama gözleri kızım gurbette diyordu. Ah, dönüş yolunda dikiz aynasına baktığımızda nereye ait olduğumuzu biliyorduk. Canıma tak dedi bu kapılar, dolaplar. Her şeyi kilit altında, her şeyi kilitli. Dilleri bile kapı gibi. Tak tuk, her taraf Allah'ın cezası, her taraf kapalı. Hiçbir şey anlamıyorum. Bir takım sesler çıkarıyor bunlar. Kızıma Hollandaca sordum hastalık ne demek diye. Sik mi dedi, sik mi dedi. La ilahe illallah, tövbe estağfurullah, tövbe. O kadar sinirlendim ki tövbe estağfurullah, ne biçim konuşuyorsun? Ona çok kızdım ki terbiyesiz, ne biçim konuşuyorsun sen? Git ağzını yıka. Anladım ki öyle değilmiş. Ah, çok yazık o zavallı Hollandalılar. Belki de en iyisi tül perde. İnsan dolaptaki mercimeklerden utanır mı ya? Ee, Ah, çıkarken kapıyı kapat da git.
Ja.
Valizi aç. Kıyafetler giyinilmiş. İş güç. Valizi kapat. İşte böyle oldu. Benden hiçbir şey sorulmadı, istenmedi. Evet, daha hızlı çalışır mısın derlerdi. Şef derdi ki kendi zamanında konuş. E şimdi nasılsınız, nasılsınız, nasılsınız? Bunu bana her gün soruyorlar. Temizlik için geliyorlar, nasılsınız? Nasılsın? Hemşire geliyor, nasılsın? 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 Çıldırıyorum, çıldırmamak elde değil. Nasılsınız, ne diyebilirim ki? E, sorduğun için sağ olun, teşekkür ederim. Büyük abdeste gidemiyorum. Tekerlekli sandalyede oturuyorum. Her gece ağlıyorum uykuda. Daha ne olsun ki? Nasılsın? E, en son Hollandalı doktor uşak. Yılmaz Hanım, daha hala sinirlilik var üzerinizde. Doktor kızgın olduğumu anlamış. Benim kızım da doktora anlatmasına gerek yoktu. Bir şey sorarsa yok bir şey demesini söyledim kızıma. Gerçekten bir şey bilmek istiyorsa uşak gelsin bana sorsun ne, neden diye. <laughs> Hollanda şivesiyle niçin diye sordu doktor. <laughs> Ben de hemen <laughs> işte eniştenin götünü dişle. <laughs> Kendimi ilk kez kendi evimde hissettim.
Merhaba, ben Rotterdam Başkonsolosluğundan Konsolos Bilal Köse. Bugün Egelazorg Lâle Bakım Evi'ndeyiz. Ee, Meral Ses Dolabı'nın tanıtımına katıldık. Çok güzeldi, çok duygulandık. Ee, Türk halkının buraya göçünün altmışıncı yılında böyle bir etkinliğe ev sahipliği yaptığı için e, e, Egelazorg Lale'ye çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Seda Arslan. Ben Lale Hasta ve Bakım Merkezi'nin Halkla İlişkiler Müdürüyüm. Lale, Hollanda'nın e, neredeyse tek Türk diyebileceğimiz hasta ve bakım merkezi. yedi yirmi dört hasta e, E, yaşlarımıza bakım veren bir merkezimiz var burada. elli bir yatak kapasiteli. Burada e, demans altında Alzheimer, Parkinson e, ve farklı diğer vasküler hastalıklara bakım veriyoruz. elli bir yatak, yatak kapasitemiz var ve şu an elli tane Türk hasta, e, Lale'de Türk hastaya bakım veriyoruz. Ve bunu yedi yirmi dört yapıyoruz. Burada hastalarımıza sadece teknik anlamda, medikal anlamda bakım vermiyoruz. Gerçekten hani onların günlük refah haline, mutlu, e, mutluluklarına da çok önem verdiğimiz için bugün aslında bir Meral projesi, projemiz var. Buraya bugün e, birkaç tane dolap Kayseri'den bize e, kapağını aç, dolabın kapağını açtığımızda bize özel öz hikayeler anlatıyor.
Meral, Meral geldi.
O da göç hikayesinden tutun, e, Meral'in eniştesinden tutun vesaire farklı e, güzel, mutlu ve hüzünlü hikayeler bulunduruyor.
Bu içerisinde.
Bu proje e, aslında e, Laudio Studio üniversitede, Maastricht'te bir üniversite araştırmalar, araştırmacılar tarafından e, deneyimlenmiş ve onaylanmış bir proje.
Yani hasta çünkü.
Bakım merkezinde demans, çoğunlukla demans hastası olan yaşlarımız, demans hatta Alzheimer hastası olan yaşlarımız gerçekten e, beyin kaybı, beyinde kayıplar yaşadıkları için sorunlar yaşayabiliyorlar.